Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bu videoyu çekmek istedim. Geçenlerde Amazon'da dolaşırken böyle ilginç bir çok kişiyle oynanabilen dava çözümleme oyununu fark ettim ve size de göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bu Molfi kutu oyunlarının bir oyunu. Bu arada kesinlikle bir sponsorlu video değil. Hani kendim keşfedip kendi paramla aldığım bir oyun. Ama beraber oynarız diye düşünüyorum. Bu cinayet <laughs> oyununu kim bu Peyami Yaman dosyasında katil kim? Bunu dilerseniz beraber bakalım. Öncelikle oyunu aldığınızda şöyle güzel bir dosyada geliyor. Sanki gerçekten polismişsiniz de size bir dosya gönderiliyormuş gibi. Şurada böyle mesela barkodu falan da var. Şöyle bir oyun. Açıyorsunuz. İçinden birçok belge çıkacak. Bakıyorum. Evet, başka bir şey yok içinde. Şimdi ilk olarak elimde şöyle bir cevap kağıdı var. Bunu geçiyorum direkt. Eğer bulamazsak şey yapabilmemiz için. Burada şöyle bir ipuçları diye bir zarf yapmışlar. Bunu açmıyoruz. Bir diğer elime gelen şey, şöyle de göstereyim. Herhalde bu oyunda şüphelendiğimiz insanlarla alakalı not alabilmemiz için böyle yapılan bir dosya gibi bir şey. Belki duvara da asılsın filan diye. Bir diğer elime gelen şey neymiş bu? Çöp sahibi, çöpe atılanlar. Sanırım dava ile alakalı şöyle bir ek şey. Şöyle bir gazete haberi var. Burada hoş geldin dedektif diyor. Nasıl oynanacağını bahsediyor. Buna bakarız birazdan. QR kodlar var arkadaşlar. Şüpheli ifade tutanakları var. Şöyle bir şey var. Bu neymiş? Yine bir başka bir delil. Burada da böyle bir delil var. İsterseniz oynamaya şu kağıttan başlayalım. Nasıl oynanır kısmından önce şurayı bir okuyalım beraber.
18 Mart 2009'da bu Peyami denen adama bir mektup geliyor. Tamam. Zehirleneceğinden bahsediliyor. Bu adamı kimin öldürdüğünü bulacağız. Mektubu kimin gönderdiğini ve katilin kimin olduğunu bulmamızı istiyor. Burada ne demiş? Son mesajını dinleyelim.
Tarih 30 Mayıs 2009. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Merhaba, ben Peyami. Ölmeden önce sana bir dosya hazırladım. Benim cinayetimi çözmeni istiyorum. Sana gönderdiğim dosyalarda birçok belge bulacaksın. Her detayın çok önemli olduğunu unutma. Kral katil denilen birisi bana doğum günümde bir mektup gönderdi. Beni zehirlediğini söyledi. Kendimi çok zeki gördüm. Kibrime yenik düştüm. Ve bunun doğru olabileceğini kabul etmedim. Şimdi geldiğim noktada ise ölmek üzere olan bir adamım. İnsan acizmiş.
Bir daha şöyle bir başa alacağım arkadaşlar. Şurada ne diyor?
Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Merhaba. Tarih 30 Mayıs 2009. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Merhaba. Ben Peyami. Ölmeden önce sana bir dosya hazırladım. Benim cinayet.
Okey. Şimdi o zaman bu adama Mart ayında bir mektup geliyor. Ve bu da kendi cinayetini çözmeye Mayıs'ta başlıyor herhalde. Ya da yavaş yavaş mı? Neyse, bunu sonradan beraber öğreniriz. Tarihler 2009 yılına göre endekslenmiş. Davanın içeriğini öğrendik. İlk ses kaydını da dinledik. Gazete haberini okuyup daha sonra da 2 numaralı kare kodu okutun diyor. Gazete haberini bulalım. Her şey bir şaka mı yoksa söylentiler doğru mu? Peyami Yaman kameralar önünde sinirlendi. Ünlü dedektif yanıt vermedi. Sırlı mektup gönderdiler. Ünlü dedektif Peyami Yaman'ı zehirlediler. Dedektif bürosundan edindiğimiz bilgilere göre bu sabah Peyami Yaman'ın evine bir mektup geldi. Birileri yine eğlence peşinde mi yoksa söylentiler doğru mu? Peyami iddialarla dalga geçti. O zaman bu adam bir dedektiflik bürosunda çalışıyor. Orada böyle Sherlock Holmes gibi bir dedektif ve adamı da öldürmek isteyen, nefret eden biri bunun bürosuna bir mektup gönderiyor ve yavaş yavaş zehirlemeye başlıyor. Okey. O zaman bayağı da başarılı bir dedektif burada yazan bilgiye göre. Burada ne demişler?
Anladım. Haberi okuduk o zaman. Haberin tarihi falan var mı? 19 Mart'ta yayınlanmış bu haber. Burada zaten 18 Mart'ta gönderildiği söyleniyordu. Demek ki bir gün sonra gazetelere düşmüş. Tamam. Şimdi gelelim ne diyor? 2 numaralı kare kodu okuyun diyor. Okutalım.
Ünlü dedektif Peyami Yaman'a suikast. Geçtiğimiz aylarda ünlü dedektife gelen bir mektupta "Seni zehirledim, ölmeden önce beni bulmalısın" yazıyordu. Peyami dedektif bunun kötü bir şaka olduğunu söylemişti. Bugün 8 Haziran. Bunun kötü bir şaka olmadığını acı bir şekilde öğrendik. Tüm kadınların kahramanı Peyami Dedektif, zehirlenmesi sonucu evinde ölü bulundu. Dedektif bürosunda yapılan basın toplantısından edinilen bilgiye göre, kralların ve kraliçelerin zehri olarak bilinen arsenikle zehirlendiği belirtildi. Peyami Yaman'ın davasına müfettiş atandı. Büroda bulunan herkes ve Peyami Yaman'la yakın temasta bulunan kişiler şüpheli konumuna alındı. Bürodan edindiğimiz bilgilere göre Peyami Yaman'ın vücuduna aylardır zehir verildiği, bunun yavaş yavaş yapıldığı iddialar arasında. Büroda yakın temasta bulunduğumuz kişi şöyle söyledi. Zehirlendiğine dair tehdit mektubu geldiğinde gülerek ve alaycı bir ifadeyle ben zehirlenecek kadar dikkatsiz, aptal birisi değilim dedi ve hastaneye gitmeyi reddetti. Biz de anlam veremiyoruz, şok içerisindeyiz ifadelerini kullandı. Hastaneye gittiğinde her şey için çok geç olduğu için tedaviyi reddederek kendi soruşturmasını yürüttüğü ortaya çıktı. Peyami Yaman, ölmeden önce kendisini kimin zehirlediğini ve neden zehirlendiğini öğrenmek için çalıştı. Ama gizem perdesini aralayamadı. Peyami Yaman'ı seven ve sevmeyen herkes bu gizemin aydınlanmasını ve kahramanımızın kimin zehirleyerek öldürdüğünü öğrenmek istiyor. Peyami, dedektiflerin kralıydı ve kralların zehri olarak bilinen arsenikle öldürüldü. Onu zehirleyen bir kraliçe mi yoksa bir saray soytarısı mı? Gelişmeler için takipte kalın.
2 numaralı kare kodu da okuduk. Dinledik daha doğrusu. Daha sonra ne demiş? Yazılı sorguları okuduktan sonra sesli sorguları dinlemek için 1 numaralı QR kodu okutun. Yazılı sorgulara bakalım. Yazılı sorgudan önce şöyle bir şey var. Buna bakmak istiyorum öncelikle. Neymiş? Bilirkişi raporu. Arsenikle öldürülmüş, zehirlenmiş.
Tamam. Arsenik oksit renksiz ve tatsız bir tozdur. Adli tıpta kimyasal araştırma tekniklerinin geliştirilmesine kadar cinayet amacıyla en çok kullanılan zehirlerin başında gelmiştir. Arsenik zehirlenmelerinde kullanılacak spesifik antidot dimerkaprol ve fenilefrinazaldir. Yani bunun işte tersine döndürecek olan antidotu. Bu arada katilin gönderdiği mektup bu sanırım. Evet. Tarih 18 Mart. Başka da bir şey yok. Bu video çok da uzamasın diye bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer siz de bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız, hoşunuza gittiyse ikinci videoyu da çekerim. İkinci videoda da yine buradaki şüpheli ifade tutanaklarını tek tek okuyup kim olabilir acaba diye fikir yürütebiliriz.